Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
<laughs>
Siz kaçmazlar.
Bu oyun kaçmaz. Ne oynuyoruz kızım?
Hello neighbor.
Evet arkadaşlar, bugün kaldığımız yerden devam ediyoruz Hello Neighbor'a.
Bizim şarkım.
Hadi oyunumuza geçelim. Arkadaşlar, önceki bölümde nerede kalmıştık Yüsra? Şurada bir asansör vardı. Orayı yapamamıştık. Eve girdik, eve girdik. Sessiz, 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 sessiz.
Vallahi eve gittik. Yine.
Allah'ını seversen çık yukarı. Girdik. Kapattık, tamam. Yüsra bak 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 şimdi kızım bak. Oho! <laughs> Aç kapıyı.
Başardık.
Aç kapıyı, ne olur düşme aşağı. Aha, o işte bu be. Girdik oradan içeri sonuçta. Ne diyor? Eğilirsen diyor görünmezsin ama ayakta gidersen görülürsün. Eğilme buydu. Bura ne böyle ya?
Evet.
Oo. Eğil eğil. Ne var burada? Yüsra burada ne var kızım?
Ne bileyim.
Ne demek ne bileyim, nereye geldik biz?
Bilmiyorum.
Ayağa kalkalım bakalım ne oluyor. Yürü bakayım. Yürü bakayım. Yürü yürü. Ne oluyor? Ne var burada ya? Geriliyor. Abo! Robot var, mankenler robot.
Robot.
Ne toplayacağız şimdiki buradan? Bunlardan lazım bize. Eğildim. Abla eğilim. Abla eğilim. Ne oluyor? <laughs> Eğiliyiz, biz üstümüze geliyorlar. Şşt bak. Gelme ya.
Pazar burası.
Pazar kızım. Bir şeyler toplayacağız, gideceğiz.
Vallahi billahi pazar. Evet hadi alalım.
Geliyordu. Bu ne? Bu ne? Bunu... Şşt, şşt. Ya yere eğiliktim ben ama. Ne var? Burada ne var? Bu ne?
Alalım ya. Bir şeyler al alırım.
Alalım. İyi alalım, içine atalım. Şundan da alalım. Belki lazım olur bunlar ha. Alalım hemen içine atalım ablacığım. Hemen.
Aa.
Nerede? Araba nerede? İşi düştü. Şundan alalım.
Bizi kovalıyor.
Eğildik, şunu alalım. Gelme. Ne yapıyorsun sen ya? <laughs> Allah Allah. Üstümüze üstümüze geliyor ya. Şundan alalım. Başka ne kaldı? Of ya, her yerden geliyorlar. Attık onu da, tamam. Oy.
Bunlar ne yapıyor burada acaba ya?
Baba.
Kızım hiç yardımcı olmuyorsun. Şundan alalım.
Baba bir şey diyeceğim.
De bir tane.
Onunla o tren şeylerini niye koymuşlar? Onları sevmiyorum.
Neyleri?
Sepetin içine
Kırıldı gene ya. Nerede o? Bak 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 benim sepete çarptı bak. Abla hareket etmiyorum bak, yapma gözünü seveyim yapma. Tamam attık. Hadi devam edelim. Kapanacak şimdi bura. Evet devam et bebeğim. Şşt gelme, ne oluyor? Araba gidiyor mu? Gitmiyor. Hadi bebeğim, hadi bebeğim, az kaldı. Hadi bas gaza. Hadi. Tamam.
bas.
Aha. Şimdi bakalım malzemeler doğru mu? Yeşil verdi. Yeşil verdi. Yeşil verdi. Yeşil verdi. Aha işte bıçak. İşte bu be, kurtulduk buradan sonunda. Bizi mi geçiyoruz?
Vay be, izin verdi.
Bu, burada kalıyor. Oh be, çok zordu ya. Aç kapıyı, tamam.
Alıyor mu? Gerçekten.
Kızım yeşili verdi, geçtik orayı. O bölümü geçtik. O bölüm büyük ihtimal ne işe yarıyordu biliyor musun kızım? Hello Neighbor geldiğinde biz onu artık itebileceğiz gibi geliyor bana. Öyle bir şey vardı. Ortalık yıkılıyordu gene. Hello Neighbor peşimize düşüyordu. Nerede bu?
Vay be be.
Şşt, şşt, şşt.
Space space space.
Bak şimdi şurada biz şey yapmıştık. Bir tane dünya vardı ya kızım. O... Aa tren!
Evet.
Tren tren nasıl unuturuz? Trenin oraya atlamamız gerekiyor. Trene nereden gideceğiz? Trene ne? Anam! Gelme! <laughs> Aa dünya burada. Bu dünyayı alıyoruz kızım.
Hayır.
Bak şimdi buraya, buraya bunu koy veriyoruz. Bak şimdi dolabı kapağını kapat abicim. Bak. Birazcık bekliyor, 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 bekliyor. Dondu mu? Oo gördün mü?
Niye dondu?
Öyle. Görev bu çünkü bebeğim. Bunu alacağız. Orada bir yer var. Oraya koyacağız kızım. Bu yanımızda dursun.
Niye ki?
Anam! Tam arkamızda. Hayır! <laughs> O tren.
Aa, oraya sandalye.
Aa tren burada. Aa tren burada kızım.
Vay.
Bak şimdi. Aa bak açıldı bak. Hadi hareket et.
Evet.
Aa işte hareket etti sonunda be.
Şimdi oraya.
Tren hareket etti kızım. Ne oluyor?
Git hemen.
Ha?
Git git git.
Nerede?
Şşt. Bir dakika. Hayır gelme. <laughs> Gene bir ses geliyor. Yukarıdaki odaya gitmemiz lazım. Şşt gelme. Gelme bak hello neighbor. Abo peşimize takıldı gene. Aşağıda mı? Geliyor vallahi geliyor kızım. Eyvahlar olsun, yakalayacak bizi, gene atacak dışarıya. Aa aşağı düşüyorduk. Tren gelmiş. Biz şuradan kaçalım abi. Bu... Aha aha. Bak şimdi. Şurada bir oda var. O odaya gidiyoruz abi.
Tuzak.
Tamam tamam. Ha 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 ha. İşte bu. Aç şurayı da.
Aynen, aynen öyle.
Abi aç. Tamam bak şimdi bak. Evet arkadaşlar, bunu kapattıktan sonra Hello Neighbor artık bizi izleyemeyecek. Bütün kamera sistemi çökmüş durumda. Rahat bir şekilde oyunumuza devam ediyoruz. Hadi bakalım gelsin bakalım Hello Neighbor. Ha? Şşş. Alo, neredesin sen ya?
Ne oluyor? Allah. Allah.
Abo yukarıdan ya kar gibi düştü tepemize. Gir abi gir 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 gir.
Kırılır çok severim.
Yakalayabilecek mi acaba? Aha tamam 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 tamam. Bir dakika, bizim odamız neredeydi? Şuraya bir bakalım. Şunu al abi. Bu ayağımızın altında bunlar ses çıkarıyor ya. Abo bastık.
Pes pes pes.
Bu oda mı değil. İyi, dibimizdeydi Yüsra. <laughs> Yüsra nasıl yapıyor?
Bütün kameralar kapandı.
Bunun buzu erimiş mi? Erimiş buzu ya. Bakayım gidelim bir bakalım buzu erimiş mi? Bence bunun buzu eridi. Bu kadar sıcağa dayanamaz zaten. At bakayım. Aynen. Kapat. Ve aç. Don yavrum. Bak dondu. Al yavrucuğum onu. Devam et şimdi.
Vallahi.
Devam et. Bak şimdi oraya götüreceğiz bunu. Gel vallahi umurumda değil. Koştur abi. Oo!
Koştura.
Koş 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 koş. <laughs> Arkadan çıkan süt diyor. Geliyor mu? Allah geliyor vallahi geliyor. Çık abi yukarı çık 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 çık. Arkamıza bakmadan devam edelim. Gitti mi? Bakayım. Geliyor ya hala. Nereden gidelim kızım?
Ben burada vallahi.
O odayı bulmamız lazım tekrardan.
O da.
Şemsiyeyi aç bak bak şemsiyeye bak şimdi bak açıyor. Aa düştük tamam. Oda neredeydi? Canavar geliyor oo diyor. <laughs> Hayır. Yüsra oda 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 oda.
O da o da o da o da o da o.
Tam bak. Tam bu oldu. Bu bu oldu.
Oldu.
Bu görev burada oldu. Şimdi tamam. Buzu eriyor mu? Erimiyor. Tamam trene doğru çık.
Yıkılasın, yıkılasın. <laughs> Hello neighbor. Şşt. Bak bak bak, bir şey yapamıyor ha. <laughs> Üstünden çıkacaktık, yakaladı.
Arkadaşlar videomuzun sonuna geldik.
Arkadaşlar videomuzun sonuna geldik. Beğenmeyi ve sonuna kadar izlemeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın.